Herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Beklediğiniz yoğurt tarifimi nihayet çektim. En ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştım. Şimdiye kadar görmüş olduğunuz, denemiş olduğunuz bütün yoğurt tariflerini bir kenara bırakın. Bu, bu tarifimi mutlaka deneyin. Bekletmeden yapım aşamalarına geçelim. İlk baştaki püf noktam, tenceremin içine bir bardak kadar suyumu ekliyorum. Çalkalıyorum ve fazla suyunu tekrar boşaltıyorum. Buradaki amacım tenceremin dibinde oluşacak süt yanığını engellemiş olacağım. Tenceremizin dibine süt yapışmamış olacak. İkinci püf noktam ise sütlerimizi de dışarıdan aldığımız için bu şekilde süzerek koyarsak oluşacak tüy, kıl engellemiş olacağız. İçimize daha çok sinecek. Temiz bir yoğurt yapmış olacağız. beş kilo sütümü beş kilo tencerede kaynatmaya alıyorum. Tenceremizin altını yaktık. Sütün başından kesinlikle ayrılmıyoruz. Yok e, sütün al, içine çay kaşığı koymak, yok efendim üzerine kepçe koymak, tahta kaşık koymak sütü taşırmaz gibi fikirler verilse de öyle bir şey yok. Hepsi hikaye. Sütünüzün başından ayrılmayın, yoksa israf olur. Kaynamasını bekleyelim. Kaynarken de kepçeyle ara sıra karıştıralım. Ara sıra bu şekilde karıştıralım ve böyle havasını alalım. Sütü ne kadar kaynatmalıyız derseniz sütü koyduğumuz hizadan bir parmak aşağı ininceye kadar kaynatıyoruz. Yani kaynar kaynamaz sütün altını kapatmıyoruz. Havasını alarak bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Kimi tariflerde en az yarım saat kırk beş dakika kaynatılması gerekiyor dense de on on beş dakika yeterli olacaktır. Diğer türlü kaynata kaynata sütün vitamini ve besleyiciliğini kaybetmesine neden oluruz. Bu şekilde püf noktalara dikkat edersek sizler de taş gibi sulanmadan yoğurtlar yapabilirsiniz.
on beş dakikanın sonunda tencerede sütüm kaynaya kaynaya azaldı ve mayalama seviyesine geldi. Bol bol havasını alarak kaynattım. Bu aşamada altını kapatıyorum ve mayalama sıcaklığına gelmesi için bekletiyorum. Sütümüz mayalanma sıcaklığına geldi. Bunu nasıl anlarız? Temiz elimizin cin parmağıyla bu şekilde bir on saniye kadar bekletebiliyorsak, elimiz yanmıyorsa sütümüz mayalanma sıcaklığına gelmiş demektir. Kaymağını, bu üzerindeki kaymağı bu şekilde alıyorum. Sütün kaymağını ben tereyağında kullanıyorum. Yaklaşık dört beş sefere biriktirdiğinizde size bir kase tereyağı çıkıyor. Bu aşamayı da ileriki zamanlarda göstereceğim. Sütümü tencereme alıyorum. Burada iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Ev yoğurdu olmasına dikkat edelim. iki üç kaşık sütümden alıyorum ve yoğurdumla karıştırıyorum. Yoğurdumu sütümle açtım ve eşit miktarda bu şekilde etrafına yayıyorum ve kaşığımla yoğurdumun her tarafa yayılmasını sağlıyorum. Buna dikkat edin. Yoğurt içinde iyice karışsın. Benim yoğurt mayalama olayımın tek püf noktası kapak yerine süzgeç kapatma. Buradaki ayrıntı bu deliklerden yukarı, buharın ve havanın deliklerden yukarı çıkması ve yoğurdumun sulanması, sulanmaması. Bu işlemi de yaptıktan sonra yaz aylarında olduğumuz için ince bir örtüyle kapatmamız yeterli. Yaklaşık dört ile altı saat arasında mayalanmaya bırakıyorum. Yoğurdum mayalandıktan sonra süzgeci ve örtüyü alıp buzdolabına kaldıracağım ve yaklaşık bir gece kapağı açık buzdolabında bekleteceğim. Bu şekilde de üzerinde oluşan sular tamamen çekilmiş olacak ve taş gibi bir yoğurdumuz olacak inşallah. Beklemede kalalım. Sonucu birlikte görelim.
dört ile altı saatin sonunda buzdolabına kaldırdım ve bir gece dinlenmeye bıraktım. Bu aşamada kapağını kapatmıyoruz. Üzerindeki örtüyü, süzgeci kaldırdıktan sonra buzdolabında yirmi dört saat bekletiyoruz. Yoğurdun taş gibi olması, sütün kalitesi, kalitesiyle ilgili denilse de ben eşimden dolayı çok fazla şehir değiştirdim. Farklı farklı süt aldım. Bence mayalama şekli püf noktaları daha önemli. Püf noktalarına geçecek olursak daha, e, sütü daha iyi kaynatmak, kaynatırken karıştırmak, sütün havasını çıkarmak, mayayı her tarafa eşit şekilde yaymak ve kesinlikle ağzını, yoğurdun ağzını kesinlikle kapatmamak. Bunlara dikkat edersek yeterli olacaktır. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz, yoruma, emoji ve görüşlerinizi belirten herhangi bir cümle yazarsanız ben de izlediğinizi anlamış olurum. Sizlere bıçak testi yaparak yoğurdumun nasıl taş gibi olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bıçak hiçbir şekilde sallanmıyor, düşmüyor. Yoğurdu mayalarken herhangi bir işlem uygulamıyoruz. Herhangi bir ek bir şey katmıyoruz. Un katanlar var, kabartma tozu katanlar var, karbonat katanlar var. Biz hiçbir şekilde sadece olduğu gibi yoğurdun, sütün özünü bozmadan mayalıyoruz. Bu şekilde de gördüğünüz gibi kaşığı kaldırmam bile zorlaşıyor ve kalıp gibi. Bugünlük de benden bu kadar. Abone değilseniz abone butonundan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.